Kölelik sistemine dahil olmuş bireyler kendilerini başkasına çok fazla adayıp sınır çizemeyen, sürekli olarak veren, almak isteyip alamayan, almak için çaba sarf edemeyen, çünkü o bir köle. Kölelik sisteminde yetişmiş bir birey karşısına gelen partneri olsun, arkadaşı olsun ya da çevresinde herhangi bir işte ilişkide, iletişimde olduğu kişiler olsun, kendisine köle olmasını ister. Aslında hem kendi köle olur, köleliği orada da bazen devam ettirebilir. Ama bir yandan da gelen kişi köle olsun ister. Neden biliyor musunuz? Çünkü onun sisteminde kayıtlı olan bilgi bu. Yani birine değer veriyorsan ya da birinin sevgisini almak istiyorsan, onayını almak istiyorsan ona köle olmak zorundasın. Ve yarın bir gün işte eşine, partnerine ya da patronsa mesela iş arkadaşına, iş verdiği kişilere, çalışanlarına kölelik isteyerek aslında bağ kurmaya çalışır. Yani der ki siz bana kayıtsız, şartsız uyum sağlayacaksınız. Mesela partneri işte çok özgür davranışlar sergilediğinde ya da işte özgür davranışlardan kastım şu: partner aslında ya da kişi, karşısındaki kişi kendi özgür hayatını yaşayan, köle olmayan, kendi kendini onaylayan, kendi kendine şefkat gösterip kendi bireyselliğini ilan etmiş kişi kendine köle olmadığı için orayla uyum sağlayamaz ve ona anormal gelir. Çünkü onun alışık olduğu şey, birinden değer almak istiyorsan köle olmalısın. O zaman sen benden değer almak istiyorsan önce kölelik sistemine dahil olmalısın diye bilinç dışı kayıtlardan bir beklentiye girer. Bununla ilgili işte o beklentiyi karşı taraf karşılamadığında, yani kendi kölelik sistemine dahil olmadığında kişi onu bir şekilde işte farklı algılar. Yani der ki işte sen yanlış yapıyorsun, işte şurada yanlış yaptın, bu böyle olmaz. Sürekli olarak onu tenkit eder, sürekli olarak suçlar, çoğu zaman değersizleştirir. Dolayısıyla da o sistem onun için kölelik sistemi ise gelen kişi de o sistemin içerisine dahil olmalı ve öyle davranmalı. Davranmıyorsa kendi alanından artık sınır dışına bırakabiliyor. Şimdi narsist kişilik bozukluğunda da böyledir. Anneden babadan onay almak için hep boyun eğen bir çocuk düşünün. Bu çocuk ileriki dönemde işte kişilik bozukluğu özellikleri göstersin. Şimdi ne yapar? Boyun eğiciliği öğrenmiş ya, ister ki sevgi vermek için birileri ona boyun eğsin. Birileri onun kölesi olsun. Eğer olmazsa da onu artık devre dışı bırakır. Bugün biraz böyle bir hani şahit olduğum bir şeyden kaynaklı olarak size kişilik bozuklukları içerisinde de aynı şekilde devam eden kölelik sisteminden bahsetmek istedim. Yorumlarınızı bekliyorum.